Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere başkent Ankara'dan sesleniyoruz. Yanımızda kafe sektöründe faaliyetlerini gösteren Burak Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Burak Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
Yaklaşık 8 senedir bu sektördeyim. Uzun uğraşlar ve eğitimler sonucunda buralara gelebildim. Ve 2 yıldır da Atölye Kafe'deyim. Bahçelievler'de buradayız.
Burada faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Peki Burak Bey, tam olarak buradaki faaliyetlerimiz nelerdir?
Burada daha çok 3. nesil kahveler demliyoruz ve ev yapımı ürünlerimiz var. Onun dışında öğrencilerin güzel vakit geçirebilmeleri ve sessiz bir alana sahip olmaları için bir kütüphane, kitaplık tarzı bir yer geliştirdik. O şekilde.
Evet, bizler geldik, gördük. İzleyicilerimiz birazdan ekranları başında görecektir zaten. Siz öğrenciler için aslında tasarlamışsınız burayı. Burada kütüphane bölümümüz var. Hem kitaplarımız olsun hem de öğrencilerin ders çalışabileceği alan olsun. Burada yaratmışsınız aslında. Aynı zamanda menülerimizi de içeriklerle burada öğrencilerimizi destekliyoruz ders çalışırken. Peki menümüzün içeriğinde neler var?
Menümüzde ev yapımı dediğim gibi sandviçlerimiz var, unlu mamullerimiz var, işte Balkan çöreği, kruvasanlarımız. Onun dışında pastalarımız var, birçoğu yine ev yapımıdır. Bildiğiniz gibi espresso bazlı kahveler, onlar standart ürünlerimiz ve bunların dışında da 3. nesil kahveler demliyoruz. Yeni gelişen bir kahve deneyimi biliyorsunuz. Bu şekilde.
Peki üçüncü nesil kahve bilmeyen izleyicilerimiz için nedir? Püf noktası nedir bunu bu kadar namını yayan? Çünkü burada çok harika kokular alıyoruz biz.
Üçüncü nesil kahveler nitelikli çekirdeklerden ve daha farklı kavrulma dereceleriyle oluşan çekirdekler. Yani kavrulmasından demlemesine kadar daha farklı bir süreçten geçiyor ve örneğin işte sifon, V60 demleme yöntemleriyle kahvelerin daha çok aromalarını ortaya çıkaran bir demleme yöntemi. Bu şekilde devam eden ve öğrencilerin merakla deneyimlemek istediği bir çekirdek grubu.
Siz burada öğrencilere menüler halinde kampanyalar geçiyor musunuz?
Tabii ki unlu mamullerimizin yanında mesela çay ücretsiz, yine öğrencilere destek amaçlı. Günün belirli saatlerinde mesela gündüzleri 1'e kadar unlu mamullerin yanında yine filtre kahve 5 liraya düşüyor mesela. Bunun dışında sandviç kahve menülerimiz var, pasta kahve menülerimiz var. İşte diledikleri pastayla kahveyi 25-50'ye alabiliyorlar mesela. Neredeyse pasta fiyatına kahveyle birlikte alabiliyorlar.
Peki sizlerin iletişim bilgisini almak isterim ben. Sizlerin bu güzel hizmetinden nasıl yararlanabilirler?
Arama motorundan Atölye Kafe'yi arayabilirler. Aslında Bahçelievler'de zaten artık biliniyor Atölye Kafe ve öğrenciler okullar ilk açıldığında şöyle bir kampanya da geliştirmiştik. İlk kahveleri ücretsizdi. Gelen öğrenciler ilk kahvelerini ücretsiz içtiler ve dediğim gibi yine Google'dan bulabilirler veya Instagram adresimiz de var, Atölye Coffee.
Var mıdır Instagram adresi? Son olarak ne söylemek istersiniz Burak Bey izleyicilerimize?
Son olan iyi kahve, iyi pasta ve iyi vakit geçirmek için herkesi Atölye Kafe'ye bekleriz.
Bizler de tüm Ankara'daki özellikle öğrenci dostlarımızı buraya bekliyoruz. Gerçekten tavsiye ediyoruz. Sevgili Burak Bey'e verdiği değerli bilgiler ve değerli hizmetler için de ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.